Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda birkaç gün önce gelen yeni savaş biletini tanıtacağız. Beraber inceleyeceğiz. BİRLİK 3. kısım geldi 1-2 gün önce. Ve bu savaş bileti gerçekten çok iyi bir savaş bileti. Hatta Valorant tarihinin en iyi savaş biletlerinden bir tanesi. Gerçekten çok iyi. Birden 50'ye kadar inceleyeceğiz. Bir de kapanışı inceleyeceğiz. Sonra videoyu bitireceğiz. Videonun sonunda da savaş biletini alacağım. Onu da göstereceğim. Hep beraber savaş biletini alacağız. Evet, şimdi en baştan başlayalım. Birinci aşamada Şakıyan Çelik Guardian var. Gerçekten bu set çok iyi. Çok güzel gözüküyor. Savaş biletine göre gerçekten çok iyi. İkinci aşamada Uğurluk var. Şakıyan Çelik Uğurluğu. 10 radyanit puanı var. Üçüncü aşamada. Dördüncü aşamada kart var. Şakıyan Çelik kartı. Ondan sonra 5. aşamada da Sualtı Bulldog var. Bu da gerçekten çok iyi bir savaş biletine göre çok iyi bir skin. Yani o yüzden zaten bu savaş bileti çok iyi. Sualtı destesi, yani sualtı şeyi, silahları ve Şakıyan Çelik destesi var. Seti var daha doğrusu. Evet, burada da bedelsiz parça ödülleri var. Pizza partisi kartı diyor. Ve unvan var. Rahat diye. Burada gördüğünüz gibi. İkinci kısma geçiyoruz. Altıncı aşamada Şakıyan Çelik sprey var. Burada gördüğünüz gibi bir sprey. Sonra 7. aşamada bu da sprey sanırsam. Aynen spreymiş. Verdim şukunu spreyi. Değişik bir sprey. Bir daha görelim. Böyle bir sprey. 8. aşamada 10 radyanit puanı var. 9. aşamada kart var. Heaven şema kartıymış. Heaven bölgesini gösteriyor. Gerçekten güzel bir kart. 10. aşamada ise ışık dalgası şerif var. Bu da gerçekten ışık desenlerin değişmesi gerçekten çok iyi. Yani gelmiş geçmiş savaş biletindeki en iyi desenler bu desenler. Savaş bileti gerçekten çok iyi en başta dediğim gibi. Sonra bedelsiz parça ödülleri var. Bedelsiz parça ödüllerinde Uğur var. Böyle bir Uğur. Sonra 3. yere geçelim. 11. aşama. Bu da bıçaklar çekildi kartı. Jet ve Raze var gördüğünüz gibi. 12. aşamada böyle bir tatlış bir spreyimiz var. Yalnız iyi kazandık spreyi. 13. aşamada yine 10 radyant puanı var. 14. aşamada iki tane zar uğuru var. Zar süsü uğuru adı. Ondan sonra 15. aşamada ise tabanca var. Klasik var. Şakıyan Çelik klasik. Şakıyan Çelik gerçekten çok iyi demiştim. Gördüğünüz gibi klasiği de gayet güzel.
Bedelsiz parça ödüllerinde 10 Radiant puanı ve unvan var. Bakalım ballı unvanı. Ballı, gördüğünüz gibi ballı yazıyor. Sonra 16. aşamada yine ışık dalgası Bucky var bu sefer. Bu ışıkların değişimi yine çok güzel. 17. aşamada Stinger şema kartı var. Stinger'ı gösteriyor kartta. 18. aşamada iz bırakma spreyi. Bu da bir sprey. Yani böyle bir sprey gördüğünüz gibi. 19. aşamada 10 Radiant puanı. 20. aşamada su altı Stinger. Gördüğünüz gibi böyle gerçekten çok güzel. Şekli, stili çok güzel. Sonra bedel parça ödüllerinde şah eserim spreyi var. Böyle bir sprey. <laughs> Bunu değişik bir sprey gerçekten. Hayvana benzetmeye çalışmışlar. 21. aşamada çok tatlı bir sprey var. Kedicik var. Dayan kedicik spreyi. 22. aşamada 10 Radiant puanı. 23'te Uğur var. Boba çayı Uğur'u. Böyle bir Uğur. Böyle gözüktüğü gibi. 24. aşamada 300 sprey var. Bu da bir sprey. Bu değişik bir spreymiş. Spike'ın içine böyle paralar konulmuş gibi bir sprey. 25. aşamada ve en iyi skin olan, yani savaş biletindeki en iyi desen Phantom deseni. Bu ışık dalgası Phantom gerçekten çok iyi. Savaşta falan maçtayken çok ilgi çekiyor. Gerçekten çok iyi bir Phantom. Savaş biletine göre. Sonra bedelsiz parça ödülleri var. Böyle bir kart var. Sonra 10 round edit puanı var. 6. Tarafa geçtiğimizde böyle bir sprey var. Dikkat, ahtapot çıkabilir spreyi. Bu da güzel bir sprey. 27. aşamada 10 round edit puanı. 28. aşamada cam çerçeve indi spreyi. Böyle kırık bir cam. Oo, hareket ettirdiğimizde o arkadaş şey yine kalmaya devam ediyor. 29'da karşı karşıya Reyna ve Viper kartı. Böyle gördüğünüz gibi Reyna ve Viper var. Böyle bir kart. 30. aşamada ise yine su altı Ghost var. Bu Ghost da çok güzel. Bu savaş bileti su altı destesi gerçekten çok iyi. Gördüğünüz gibi. Bedelsiz parça ödüllerinde böyle bir kilit gibi bir şey var. Asma kilit uğru. Sonra 31. aşamada Anılar 1. bölüm kartı diye bir kart var. Bütün karakterler yani Killjoy, Phoenix, Raze, Jett, Sova ve Brimstone böyle bir fotoğrafta. Güzel bir kart. 10 Radiant puanı var 32. aşamada. 30. aşamada sırt çantası uğuru var, böyle bir şey. Valorant var içinde. Ondan sonra Odin yok spreyi. <laughs> Bu da gerçekten maçta kullanılabilecek güzel bir spreylerden birisi. Sonra ışık dalgası Odin var. Böyle yine dalga ışıkların geçişi var. Gerçekten çok iyi. Bedelsiz parça ödüllerinde Oran Deniz puanı ve ünvan var. Sağlam taşıyıcı ünvanı.
36. aşamada böyle bir tatlı bir race spreyi var. Cidden sorun yok spreyi. Gerçekten güzel ve tatlı bir sprey. Penguen Uğur'u var. Bu da çok tatlı. 32. aşamada, 38. aşamada pardon. Bu da yanlış hatırlamıyorsam Bind'da lambaların olduğu yerdeki yerin spreyi. Evet, oradaki sprey fenerler kartı. Sprey demişim, kart pardon, çok özür dilerim. 10 Radiant puanı 39. aşamada ve 40. aşamada Şakıyan Çelik Marshal. Gerçekten Şakıyan Çelik ve su altı skinleri gerçekten çok güzel gözüküyor. Şakıyan Çelik Marshal gördüğünüz gibi çok güzel. Biraz parça ödüllerinde komedi ve trajedi spreyi. Sanırsam evet, sprey sıkıyorsunuz ya böyle üzgün surat geliyor ya da gülücük geliyor. Bu üzgün surat geliyor, sonra rastgele atıyor. Gördüğünüz gibi her attığınızda ikisinden birisi geliyor. 41. aşamaya geçelim. 41. aşamada o Radiant puanı, 42'de su altı kartı bu sefer. Bu da güzel bir kart. Sonra 43. aşamada yürü koşma spreyi. Shift basmayanlar için sanırım. 44. aşamada havalı dans spreyi. Böyle bir penguen spreyi var. Sonra su altı vandal. Bu da gerçekten çok iyi. Yani bu savaş bileti gerçekten çok iyi. Hem Phantom skin'i var hem Vandal skin'i var. Ghost, Classic, Bulldog, çok fazla ve çok iyi skinler var. O yüzden gelmiş geçmiş en iyi savaş biletlerinden birisi bu. Almak isteyenler kesinlikle alabilir. Yani tavsiye ediyorum. Su altı vandal var gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel. Biraz parça ödüllerinde böyle tavşan uğuru var. Evet, 10. bölüme geçelim. 46'da zıplayan zıp zıp tavşanlar spreyi var. Bu da gerçekten çok tatlı bir sprey. Çok güzel bir sprey. Ahtapot uğuru var. O 47. aşamada. 48. aşamada sistem sıfırlaması kartı. Bu kart gerçekten çok ilginç ve ilgi çekici. Bayağı değişik bir kart. 49. aşamada o Radiant puanı var. 50. aşamada ise ve son ödülümüz olan, kapanışa geçmeden son ödülümüz olan ve çok güzel bir şakıyan çelik bıçağı var. Gerçekten çok iyi. Yine savaş biletini çok iyi yapan skinlerden birisi. Beyaz parça ödüllerinde ışık dalgası frenzy ve böyle bir miras kartı var. Bu Yoru'nun kartı. Ve son olarak kapanışa geçiyoruz. Bu sprey daha demin gördüğünüz gibi gördüğünüzün gold olanı, altın olanı, Penguin'in altın spreyi. Böyle bir sprey. Evet. Kapanış 2'de 10 Radiant, kapanış 3'te 10 Radiant ve kapanış 4'te de 10 Radiant puanı olmak üzere 30 Radiant puanı alabiliyorsunuz kapanışı bitirdiğinizde. Ve savaş biletimizin en son ödülü ise Anılar 1. bölüm kartı. Bu da etrafı sarı olan bir kart. Bu da gerçekten güzel bir kart.
Şimdi videonun başında alacağım demiştim. Hep beraber almaya hazır mıyız? Gördüğünüz gibi şöyle en başa geleyim. Ya da en sonunda kapanışta dursun. Alıyorum. Gördüğünüz gibi son bakiye 2350 diyor. Aldım. Ve artık bu savaş bileti bizimdir arkadaşlar. BİRLİK 3. kısım bizimdir artık. Savaş biletini aldık. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bir önceki videoda yeni gelen Breeze haritasını da göstermiştim. Şöyle bir Breeze haritası. Yeni gelen Breeze haritasını göstermiştim. Onu da yukarıda çıkan kartlarda izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.